Ee, girişimci olmasaydınız veya Yemeksepeti'ni kurmasaydınız hayalinizde başka bir iş var mıydı? Ne yapardınız?
Güzel. Ee, vardı. Ee, ortaokuldayken e, ben Galatasaraylıyım. Ee, ve futbolcu oynuyordum çok. Ee, Galatasaray'da futbolcu olmak istiyordum. Ee, ama bir yandan da okulda da başarılı bir öğrenciydim. Türkiye'de ikisi bir anda çok olmuyor aynı anda. Dolayısıyla bu böyle ilk yapamadığım hayallerimden bir tanesiydi. Sonra üniversitede, üniversitenin futbol takımına girdim ama sakatlandım çok erken safhada. Bir ameliyat olmak zorunda kaldım. O da böyle bir nevi işte futbol hayatımı sona erdirdi gibi bir şey oldu. Bir de dans etmeyi seviyordum. E, Latin danslarına çok ilgi duyuyordum. Yine ortaokulda okulda dans dersi alıyordum, işte e, ilgi duyuyordum vesaire ve bu o zamanlar Eurovision'da yayınlanan işte Latin dansları, salon dansları vesaire onlara çok ilgi duyuyordum. İyi de yetenekliydim de bayağı. E, Türkiye'de yaşamasaydım, e, çünkü Türkiye'de çok ilgi gören ve altyapısı olan bir alan değil ne yazık ki. E, Avrupa'da gelişmiş ülkelerde yaşıyor olsaydım, çünkü hakikaten baktığınız zaman bu Latin ve salon danslarının e, dünya şampiyonları falan hep enteresan bir şekilde işte Rusya'dan, Finlandiya'dan, Estonya'dan falan filan çıkıyor. Bazen Almanya'dan. Yani biraz daha kuzey ülkelerinden, daha disiplinli e, gelişmiş ülkelerden çıkıyor. E, oralarda yaşıyor olsaydım bu alanlarda bir şeyler yap, yapıyor olabilirdim. Yani aslında yine biraz girişimci gibi, yine biraz daha e, bireysel hareket edebildiğim, kendi yeteneklerimi ortaya koyduğum bir alanda bir şeyler yapıyor olurdum. Dansla ilgili futbolu işte sakatlık yüzünden çok sürdüremedim ama dansla ilgili hobi olarak bayağı yaptım. Ee, böyle yirmi altı yirmi yedi yaşlarına kadar ciddi anlamda Latin dansı hobi olarak sürdürdüm, yaptım. On, iyi, iyiydim de. Ee, ama hiçbir zaman para kazanmadım ya da hobinin ötesine geçmedi. Ee, bir iki kere böyle yarışma deneyimim falan oldu. Ee, onlarla keyif aldım. Ama onun ötesine geçmedi. Ama hakikaten yurt dışına yaşasaydım bunlardan bir tanesi belki e, çünkü bilgisayar mühendisliğine dönüş on sekiz on dokuz yaşından sonra oldu. Ve o beni biraz daha internet ve teknoloji alanına e, getirdi, götürdü. Ama işte bu fiziksel yapılan aktivitelerin getirdiği sporla ilgili, sanat, dansla ilgili şeyler hakikaten yetenekli olduğum, sevdiğim, ilgi duyduğum alanlardı. Yurt dışında yaşasam belki bugün meşhur bir futbolcu ya da meşhur bir dansçı olabilirdim.